Burada da var.
Oynayan
Ah. Al al al. Oh. Oh. Tamam tamam. İnşallah onlarla bana vurmazsın inşallah. Hmm, böyle çevirebiliyorum bunu. Tamam be.
Arpa yıkmışım oraya arpa verin.
Şimdi götürdüğümüz
Abi kötü zaman.
Oh. Mahallemiz biraz da kırsal olduğundan kaynaklı aynı zamanda ailemizle birlikte hayvancılık, tarım bununla uğraşıyoruz. Ee, bu sene de kurban, e, malum Kurban Bayramı'na yaklaştık. Çok az bir süre kaldı. Ama bu sene her seneki gibi değil. Hem satışların azalmasından kaynaklı hem de kuraklıktan dolayı çok fazla satış yapamadık bu sene. Biz de ayrıca şöyle bir e, kampanya başlattık. Bir düge alana bir tane de kuzu hediye ediyoruz. Dügemiz yaklaşık olarak altı yüz kilo geliyor. Az önce de bahsettiğim gibi bu sene satışların az olmasından kaynaklı biz de şöyle bir kampanya başlattık. altı yüz kiloluk dügemizi alana yanında bir tane de kuzu hediye ediyoruz. Düge yaklaşık olarak altı yüz kilo geliyor. Fiyatını da on beş bin liradan belirledik. Bu dügemizi alana kuzumuz da bizim hediyemiz.